Merhaba arkadaşlar. Size for döngüsünün yapısını ve for döngüsünü anlatacağım. For döngüsü belirttiğimiz şartlar ve aralıklar ile programın tekrarlanmasını ve koşul sağlandığında ise programın durmasını sağlayan bir metottur. For döngünün yapısını göstereyim. For başlangıç eşittir sıfır. Başlangıcımız sıfırdan başlayacak. Başlangıç küçük eşit bitiş de sayı kaçıncı sayıda biteceğini gösterir bitiş değeri. Başlangıç artı artış miktarı da kaçar kaçar artacağını gösterir. Parantezi kapatıyorum. Küme parantez açıyorum. Küme parantezi içerisinde de dönecek komutlar gösterilir. Şimdi daha iyi anlaşılması için bir örnek ile açıklayalım. Formumuza gidelim. Örneğimiz şu olsun. Örneğimiz birden text box'a girilen değere kadar olan sayılarını toplayan program olsun. Bir adet text box ekleyelim. Bir adet de buton ekleyelim. Text box'ımızın name'ini properties'ten toplam e, başlangıç sayı T B sayı yazdım. Butonunkini de say yapalım. Butonu tıklama olayına kodlarımızı yazalım. Sayı diye bir değişken tanımlıyorum. Int sayı eşittir convert to int otuz iki diyorum. Parantez içerisinde T B sayı nokta text. Yine tekrar değişken tanımlıyorum. sıfır eşitleyeceğim. Say eşittir sıfır. For int i dedim. Sıfırdan başlatacağım. Int küçük eşit sayı değerine kadar gitsin. İ artı artı diyorum. Birer birer artsın. Parantez içerisinde say artı eşittir i dedim. Ekranda göstermek için de message box'ı kullanacağım. Message box. Birden sayıya kadar değerlerin toplamı diyorum.
Ekranda say değişkenini göstereceğim için artı say dedim. Şimdi programımızı test edelim. iki giriyorum text box'a. Toplam üç. beş giriyorum. on beş. Gördüğünüz gibi programımız sorunsuz çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.